Hadi artık hazırlanalım da geç kalmayalım.
Evet evet, bekletmeyelim.
Aa! Leyla!
Efendim?
Leyla! Elbiseler!
Ay ne olmuş elbiselere böyle?
Paramparça olmuş!
Eyvah, güvenen mi yapmış bunu yoksa?
Nazlıcığım güveler elbiseleri yerler, parçalamazlar ki.
Ya bütün elbiseler paramparça olmuş.
Kim yapar ki böyle bir şeyi?
Kıvılcım.
Kıvılcım. Ya inanmıyorum ya, sırf konsere gitmeyelim diye. Ya nasıl bir insan yapar bunu ya?
Ben şimdi bunun hesabını...
Dur Leyla, sakin ol. Ya senin Kıvılcım'dan hesap sorman elbiseleri geri getirmeyecek. Şu anda konsere nasıl gideriz onu düşünmemiz lazım.
Yani Selena'yı çağıralım.
Evet, zaten başka çaremiz yok. Bize bir tek o yardım edebilir. S, L, Selena, Selena.
Na, Selena, Selena.
Selam kızlar. Ne oldu kızlar, bir sorun mu var?
Evet Selena, hem de çok büyük bir sorun var.
Kıvılcım bütün elbiselerimizi makasla kesmiş.
Ya konsere gideceğiz, giyecek tek bir şeyimiz bile yok.
Tamam kızlar, sakin olun. Ben sizin üzülmenize, özellikle de Kıvılcım yüzünden üzülmenize asla izin vermem.
Sen yardım edeceksin.
Bakalım bir şeyler yapmaya çalışırım. Oh, oh, elbiselerin durumuna bakılırsa Kıvılcım bu konsere gitmenizi hiç istememiş.
Ozan davet etti ya.
Anlaşıldı. Bakalım Kıvılcım kestiği kıyafetlerin eskisinden daha güzel bir hale geldiğini görünce ne yapacak? <laughs>
Ozan beni böyle görünce bayılacak.
Ay ben de beni.
Vallahi benim öyle bir derdim yok.
Ama ben nasıl Aslı yenge ve Kıvılcım'ın yüz ifadelerini çok merak ediyorum.
Ben de.
Resmen şok olacaklar. Kıvılcım cadısı da üşenmemiş, gelip bizim kıyafetlerimizi makasla kesmiş.
Selena olmasa biz kim bilir ne yapacaktık.
Evet ya. Neyse hadi inmemiz lazım artık, geç kalacağız.
Evet, Aslı yengeyle Kıvılcım'a kıyafetlerimizi gösterelim artık.
Ben gelmesem mi?
Aa Nazlıcığım hiç sensiz olur mu ama?
Gerçekten mi?
Gerçekten hadi şimdi gidelim.
Kinyas!
Kinyas!
Buyurun toprağım, beni emretmişsiniz.
Ettim.
Ettim.
Dinle beni Kinyas. Bu kızlar sana emanet. Ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Evet. Yok, bilmiyorum. Ne yapacağım?
Ozan'la Selin yan yana bile oturmayacaklar. E tabii konsere gitmeyi başarabilirlerse. Ben bütün elbiseleri paramparça ettim.
Aa, ne yaptın, ne yaptın? <laughs> Ay akıllı kızım benim. Aferin sana.
<laughs> Ya bak sen cimcimeye neler de beceriyor. <laughs>
Sensin cimcime. Kovarım seni.
Sakin ol toprağım, sakin. Agresif. Aslı Hanım, evde sizin otoritenizin yerinde başkaları oturuyor. Evde büyüklerin konuşurken onları can kulağıyla dinleyeceksin. Annen baban seni nasıl eğitti ya?
Hey, kendine gel bakayım. Onun annesi benim. Nasıl eğiteceğimi sana mı soracağım canım? Aa.
Aslı, onlara günü zehir etsin. Bak tutarım nefesimi.
Ay, ay tutma, tutma yavrum. Ay kaç defa söyledim kardeşinin yanında yapma böyle şeyler, kötü örnek oluyorsun diye. Allah Allah. Bana bak, o bizim cadılara bu konseri zehir edeceksin, anlaşıldı mı?
Ya tamam dur, bir daha söyleyin yazayım ben, aklımda kalsın. Söyleyin bakayım şimdi.
Bizim cadılara bu geceyi zehir zıkkım edeceksin.
Bizim cadı.
Burunlarından getireceksin.
Konser, zehir, zıkkım, üç küçük cadı, burun fitil fitil. Nokta. Evet.
Eğer tabii konsere giderken giyebilecek bir elbise bulabilirlerse. <laughs> Kızlarla erkekler yan yana bile oturmayacaklar, tamam mı?
Aa bir dakika, burası demokratik bir ülke. Aman canım, o eskidenmiş. İnsanımız da artık insan değil ki ya. <laughs> Neyse bunlar uzun konu, sonra konuşuruz. Nerede kalmıştık?
Kızlarla erkekler yan yana bile oturmayacaklardı.
Körler, sağlar, ya, yok. Kızlar, erkekler yan yana oturmayacak. Tamam.
Dans etmesinler birlikte bak sakın.
Dans edilmiyor, hayır. Ben edebilir miyim?
Aman et, ne dersen et.
Ben ediyorum, oley. Peki yöreyi seçebilir miyim? Folklor oynuyorum da ben.
Ay amma uzattın Kinyas. Tamam git Artvin mi oynarsın, Kars mı ne bileyim ben.
Tercihen Kars diyeyim ben. Kars oynuyorum, yaşa. Evet, artık gideyim. Bana bir şey söylüyor musunuz?
Yok, çıkabilirsin, gidebilirsin.
Ya sen yeğen, bir şey istiyor musun?
Hayır, sadece konseri onlara zehir et, tamam mı?
Hiç merak etmeyin. Şu andan itibaren konser onlara zehir zemberek oldu. Ben gidiyorum. Ya yalnız benim yanımda para yok. Hani çocuklar kalaydı, popcorn'du bir şey ister. Rencide olmayayım. Hem benim sözümü dinlemezler.
Al bakalım, bu yeter herhalde değil mi?
Ne yeter. Bu arada bahçeye tereotu ektim. Üstüne basmayın. Haydi kaçtım. Zehir zemberek ekip geliyor. Nerede kaldı bunlar ya? Zaten bu kızlar hep böyle bekletir.
Acaba diyorum saatler bir saat ileri alınınca bunlar adapte olamadı mı? <laughs>
Aman kafana taktığın şeye bak. Keşke hiç inmeseler, gelmeseler aşağı filan.
Tabii elbiselerini birleştirmek birazcık vakit alabilir değil mi? Parola neydi Kinyas?
Konser kızlara zehir edecek. İşte parmak, işte ip. <laughs>
Ay, siz yok musunuz? Hah, geldiler.
Aslı! Bunların sizin ne haliniz böyle? Nereden buldunuz bu elbiseleri siz? Biliyorum çaldınız bunları siz değil mi Ay Aslı?
Tamam canım, sakin ol bir taneciğim, ben gerekeni yaparım. Otur bakayım sen, otur. Hah, sakin ol canım, sakin ol. Ne bu haliniz sefil kızlara? Ne bu saç baş Filiz Akın gibi olmuş? Niye bu kadar güzelleştiniz canım? Çıkın yukarı çabuk. Biraz yüzünüzü silin, çirkinleşin. Ay takacaklar oğlan çocuklarını peşimize. Ondan sonra başımızı belaya sokacaklar. İnanılır gibi değil.
Konsere geç kalacağız.
Zaten Kinyas abi özel kostümüyle bizi gölgede bırakıyor.
Çok konuştuklu, çok komiklikli. Çiçek kafa.
Rezil olacağız.
Ay Aslı bunlar istedikleri kadar güzel olsunlar. Nasıl yanlarında kim var? Kinyas var.
Ay, tabii tabii canım.
Bol bol fotoğraf çek tamam mı? Foto böyle böyle.
Tabii çekeceğim, tabii. Ayrıca kızlarla benim fotoğrafım yok. Bir de ben çok fotojenikimdir. Bir peynir diyeyim, o yanaklar böyle gamzeler çıkar, yumuk yumuk olur. <laughs> Yalnızdayım kızlar, bitti.
Artık gitsek iyi olacak.
Bak Kinyas parmağındaki ipi unutma tamam mı?
İp burada, hiç merak etme. Değil mi? Evet evet burada. Bak şaka, espri. <laughs> Haydi bana bir şey diyor musunuz? Ben kaçtım.
Yok yok, sen işini biliyorsun zaten. Hadi güle güle.
O zaman operasyon başlasın.
Haydi bakalım.
Önce küçük çimçime gel bakalım.
Oh.
Diğerleri kollara. Gir. Sen de diğerine.
Hadi hadi hadi.
Hop kıstırtma. Evet gidelim.
Dibinden ayrılmasınlar. Ellerini sakın bırakma, tamam mı?
Ayrılamazlar. Kilitledim zaten.
Ha, ha.
Haydi.
Hadi iyi eğlenceler. Ay nasıl olacaksa.
Gideriz konsere Allah
<laughs>
Uf! Ya Aslı ya.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı.
Ya bunlar niye bu kadar güzel he?
Tamam.
Ya nefret ediyorum bunlardan.
Tamam canım. Ay yapma. Yapma şöyle nefes al. Ay gene sinir tıkadı yavrumu.
Tıkadı beni.
Ay canım sakin ol.
Na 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 Selena na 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 Selena na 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 Selena Selena na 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 Selena na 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 Selena.